Bugün devrin imamı Efendimiz Mehdi Aleyhisselam, İmam İskender Armini Hazretleri'dir. Onunla birlikte Allah Teala bizleri bu konferansta bir araya getirdiği için ona sonsuz hamd ve şükrediyoruz.
Devrin imamı, Allah'ın Resulü, bütün güzelliklerin sahibi Efendimiz'dir. Ben sadece onun aciz bir öğrencisiyim.
Efendimiz devrin imamı, mutluluğumuzun mimarı Mehdi Aleyhisselam'la birlikte diyor.
Allah nasıl bütün insanların cennete gitmesini istiyorsa, Efendimiz de sadece bütün insanların cennete gitmesi için çalışıyor. Ve o kadar basit bir dilekle herkesin kurtuluşunu biz Efendimiz'den öğrendik.
Allah'ın Resulüne biat edenleriz. Onun ayağının izinden gidenleriz. Ömrümüz boyunca da Allah'tan dileğimiz o en büyük nimetin Allah başımızdan eksik etmesin ya Rabbi. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. İşte Mehdi Resul'e itaat Allah'a itaattir. En çok seni seveniz, seni en çok seveniz, Allah'ın hitabına mazhar olan Efendimiz'i anlatmak, tarif etmek tabii ki kelimelere sığmaz, mümkün değil.